Diye süsleniyorsun, allanıyorsun, pullanıyorsun. Ben geleceğim diye hiç tavrın, kılın kıpırdamıyor. Böyle bir şey var mı ya? Maalesef. Durum bu. Komşuya gidecekken süslenir. Yabancıya görünecekken süslenir. Ya sana ne el alemin adamı zaten senin güzelliğini görmemesi lazım. Sen niye kendini allıyorsun, pulluyorsun, makyaj yapıyorsun bir de ya? Başörtülü kadın, kapalı kadın, makyaj yapıyor. Allah! Orasına sürüyor, burasına sürüyor. Koku sıkıyor ya, koku olur mu? Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kadın koku sürüp çıkarsa ne kadar erkeğin burnuna onun kokusu gelse zinadadır o kadın diyor ya. Dönünceye kadar evine zinadadır o kadın ya. Bir asansöre giriyorsun, burnun kokudan düşüyor. Asansörde. Onun için Efendi Hazretleri buyuruyor ya, abdest alırken diyor elini yıkarken eline yaptığın, ağzını yıkarken ağzına yaptığın, burnunu yıkarken burnunla yaptığın, sayıyor hadis-i şerifi de o arada <laughs> diyor ki burnunla da günah yapılır mı dersin diyor. Senin burnunu her yere sokarsın diyor. Sen burnun durur mu diyor. İşte karnın biri sıkar bir parfüm diyor. Sen de burnuna girer. Burnunla da günah işliyorsun. Durmuyorlar ki ya. مَا تَرَكْتُ بَعْدِي فِتْنَةً اَضَرَّ عَلَى الرِّجَالِ مِنَ النِّسَاءِ. Buhari hadisinde. Arkamdan benim vefatımın ardından erkekler hakkında kadınlardan daha zararlı bir fitne ve imtihan bırakmadım diyor. Bela. Fitne. Helal dairesinde kalırsan nimet. Helal dairesinden çıktın mı azap. İşkence. Dünya ahiret bela. Allah muhafaza etsin. Allah helal dairesini geniş etti. Allah geniş daireyi bize dar etmesin. Allah geniş İslam'ı bize dar göstermesin. Allah İslam'ın genişliğinin içinde bizi bıraksın. Ya bu kadar geniş daireden çıkan cehenneme çıkar.